Günaydın. <clears throat> Günaydın, günaydın, mutlu sabahlar, kolaylık, neşe, ihtişam dolu bir gün için neler mümkün? Hangi hediyelere sahibiz bugün? Bugünün kolaylığı, bugünün sihri, bugünün mucizeleri nelerdir? Mavi olabilir mi mesela? <laughs> Bundan daha iyi nasıl olur? Mutlu sabahlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Günaydın, BAĞLAÇ başladı. Bugünün hediyeleri, bugünün sürprizleri nelerdir? Evet, bugün de erken yapacağız yayını. <clears throat> Sonra realitemi değiştirecek hangi farklı seçimler olabilirim? Sorabilir misiniz her gün? Bugün hayatımıza neyi ekleyebiliriz arkadaşlar? Tüm bariyerleri yeryüzünün çekirdeğine indirin. Günaydın, hoş geldiniz. Tüm bariyerler, direndiğiniz, tepki gösterdiğiniz her şey. Aslında siz biliyorsunuz nelere direnip tepki gösteriyorum. Hepsini yıkıp yaratımını iptal ediyorum diyebilirsiniz. Ve bu bağlaçta kullandığımız araçların hepsi Access Consciousness araçları. O genişleme egzersizi, aynı şekilde sorular, aynı şekilde arada kullanılan prosesler vesaire. Bunlarla yaşamımı çok daha farklı bir hale ben kendim yıllardır kullanıyorum ve bambaşka realite açığa çıkıyor. Her an 7/24 bambaşka şeyler açığa çıkıyor. Hani siz de seçerseniz kullanın, soru sorun. Soru sormaya istekli olduğunuzda gününüz bambaşka ve bu araçları kullandığınızda, yani nedir bu araçlar? Artık biliyorsunuz, soru. Başta soru aracını kullanıyoruz. Bundan daha iyi nasıl olur? Başka neler mümkün diyoruz ya, hani ötesine geçmem için ne gerekecek? Bugün hayatımı büyütmem için kimler ve neler katkı olacak? Bugün yaşamıma neyi ekleyebilirim? İşime neyi ekleyebilirim? Gelir akışlarımı arttıracak ne olabilirim? Kaç tane iş alanı, iş de değil, kaç tane nakit akışları yaratacak farklı olasılıklara kendinizi açabilirsiniz. Tanımsız, kontrolsüz aslında. Yani paranın geleceği şeyi iş olarak tanımladığınız her yerinde yıkıp yaratımını iptal edelim. Hangi olasılıklara sahibiz bir soralım bakalım neler mümkün başka. Ben ve bedenim. Benim en çok oynadığım sorulardan birisi arkadaşlar, seçerseniz. Günaydın, hoş geldiniz. Ben ve bedenim en kolay, en neşeli, farklı ne yapabilirim, ne seçebilirim, ne olabilirim ki beni ve yaşamımı, geleceğimi daha büyütecek olan.
Finansal realitemi, mutluluğumu büyütecek olan ben ve bedenim farklı ne olabiliriz, ne yapabiliriz, ne seçebiliriz? Lütfen bu araçları kullanın. <clears throat> Ve lütfen diyorum, mecbur değilsiniz. Kullandığınızda siz keşfedin. Sizin hayatınızda ne açığa çıkıyor? Sizin araçlarınız olsun. Yani içinde sıkışmanız gerekmeseydi bu realitenin. Günaydın, hoş geldiniz. Neyi seçerdiniz? Sıkışıklık, stres, korku, panik, yokluk, kıtlık, işte yalnızlık, her şey ilginç bir bakış açısı olsa, hiçbir şeyi tanımlamasanız ve artık sizin böyle minicik olmanıza neden olan tüm bakış açılarınızdan, varsayımlarınızdan özgürleştiğinizde hangi geleceği yaratırsınız kendinize? Hangi tanımsızlığa sahip olabilirsiniz ki sizi, finansal realitenizi ve bütün yaşamınızı büyütecek olan hangi tanımsızlığa sahip olabilirsiniz? Sizi, finansal realitenizi ve bütün realitenizi büyütecek olan. Bunların hepsi soru aslında. Ve araçlar başladı. Hadi bütün bariyerler insin yeryüzünün derinliklerine. Ben 7 gibi çıkacağım. O yüzden tüm bariyerler in ve izin ver kendine. Ne kadar izin verebilirsin? Ve soru aracı dedik ya. Onun dışında duyduğun, gördüğün her şey ilginç bakış açısı olarak fark eder misin? Her şey ilginç bakış açısı. Ha bu söylediklerim de yine ilginç bakış açısı olarak duy. Senin için kıpır kıpırsa al, kabul et, kullan, oyna araçlarla. Bir soruyla başla. Bundan daha iyi nasıl olur? Otur, kalk, ye, iç, git. Besmele gibi dola diline. Bundan daha iyi nasıl olur? Bundan daha iyi nasıl olur? Bundan daha iyi nasıl olur? Bir şey duydun. İçinden bir başkasına kullanmak için de değil. Bundan daha iyi nasıl olur? O anlatsın. Yargısız, izin vermenin alanı olarak bundan daha iyi nasıl olur deyip devam et. Ve hikaye anlatmasak kendimize, hikaye dinlemesek, birilerine de anlatmasak hangi realiteyi yaratıp yaşarız? Çok daha eğlenceli tabii ki. Günaydın, günaydın. Öylesine biri olmasaydın kim olurdun? <laughs> Hoş geldin, günaydın. Bundan çok daha iyi nasıl olabiliriz? Haydi şimdi bütün kolaylığımız, neşemiz, ihtişamımız. Evet, sahip oldun. O sana dışarıdan gelmeyecek ki. Sende var. Sende kaynağı var ve hiç tükenmiyor. Nefes alıp verdiğin sürece canlısın ve bütün o bağlantıdasın yeryüzüyle, her şeyle, tüm evrenle. O zaman Kendi kolaylığın, kendi neşen, kendi ihtişamın, şanın, şöhretin, asaletin, özen göstermen, onurlandırman. Ah, o cıvıl cıvıllığın nerede? Hadi bakalım. Ve kendine ne kadar nazik olabilirsin, ne kadar şükran olabilirsin ki bunların hepsi ve ötesi sende zaten var. İyi, kötü, güzel, çirkin, doğru, yanlış olmadan tüm kendin oluşlarınla birlikte her yöne genişler misin? İyi, kötü, doğru, yanlış, güzel, çirkin, haklı, haksız, başarılı, başarısız, akıllı, akılsız diye yargılamasaydın kendini, bedenini, yaşamını, paranı, işini, ilişkilerini, kim olurdun, ne olurdun, başka ne seçerdin, ne eklerdin hayatına? Ve ne diyoruz? Hey you, neredesiniz? Benim sahip olduğum her şey, kaynağı ben olduğum her şey, mutluluk, para, zenginlik, servet, kaynağı ben olduğum her şey, o potansiyellerim, böyle kafasına çöküp de yerin dibine soktuğumuz potansiyellerimiz nerede? Hadi çıksınlar. Neredesiniz? Ve hepsiyle birlikte genişle. Hepsiyle birlikte genişle. Onları kendinden ayırmanın nesine bayılıyorsun? Ya onlarla birlikte daha büyük, daha kolay, daha neşeli, daha enfes bir hayat yaratmam mümkünse seçer misin? Ve kocaman ülkenin sınırlarını aş, tüm dünyayı içine alacak gibi genişle ve onları da genişle. Alıp kabul etmeni de genişlet. Nerede daralttın, nerede kısıtladın, nerede kontrol ediyorsun? Nerede işini, nerede paranı, nerede ilişkilerini, nerede bedenini kontrol ediyorsun? Nerede hayatı kontrol ediyorsun? Yolu kontrol ediyorsun, yürüdüğün yolu. Bu olmuş mu şimdi? Heh? Olmuş mu? O da orada durur mu? Durur gülüm. Devam. O zaman neyi kontrol ediyorsan? Tüm sonsuzluklar boyunca biz ve bedenlerimiz toplam kolaylıkla hoş geldin. Kontrol dışı, tanımlama dışı, sınırlama dışı, form, yapı, önem dışı, doğrusallık dışı, eş merkezlilik dışı olabilmemiz için hangi enerji alan bilinç seçimi olabiliriz? Tüm sonsuzluklar boyunca biz ve bedenlerimiz toplam kolaylıkla, parayla, bedenimizle, işimizle, ay herkesle, her şeyle. Kontrol dışı, tanımlama dışı, sınırlama dışı, form, yapı, önem dışı, doğrusallık dışı, eş merkezlilik dışı olabilmemiz için hangi enerji alan, bilinç seçimler olabiliriz? Ve bu soruları kullanırken hani kendinin ne önünde ne arkasında.
Kendinle bir olarak. Hani onlar da çok önde değil, sen de çok geride değilsin. Ya da onlar geride, sen önden gitmiyorsun. Kendinle ne kadar böyle haşır neşir olarak soru olabilirsin, seçim olabilirsin, olasılıklar olabilirsin. Daha büyük, daha farklı, daha başka, daha sihirli ve katkı ve bütün evrenin, bütün herkesin, her şeyin alıp kabul edebilir misin katkısını? İzin verir misin kendine, bedenine? Ve ne kadar açabilirsin? Tüm katkıyı alıp kabul etmeye kendin. Kendini, kendin kendini. <laughs> Kendini ve kendini. Kendini ve kendini. <laughs> Kendimden ve kendim. Kendimi ve kendimden alıp kabul etmediğim her şeyin yıkıp yaratımını iptal ediyorum dediğimde benim çok hoşuma gidiyor. Kendimden ve kendimi alıp kabul etmem için ne gerekecek diye sorduğumda da çok hoşuma gidiyor. Ben beni alıp kabul ettiğimde cihan kimin umrunda şekerim. O zaman zaten evren beni taklit ediyorsa, bende olanı bana büyütüp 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 ziyadeleştirip sunuyorsa, o zaman ben kendimin ve bütün yaratımlarımın ötesine geçmem için hangi enerji, alan, bilinç, seçim olabilirim? Oradaki ben aslında sen, tamam mı? Sen olarak soruluyor. Yani ben diye dinliyorsun ya, işte o sana da öyle geliyor. Yani dilin dönsün dönmesin. Ne kadar seçebilirsin ve böyle pratik edebilirsin. Tüm araçlar sen oyna, sen keşfet, sen eğlen, sen hayatını büyüt. Ben bu ara setlere gidiyorum arkadaşlar. Bir ara yine gidiyordum. Bu ara yine gidiyorum. <laughs> Ve bambaşka olasılıklar, bambaşka olasılıklar. Ve sorduğum şey ben ve bedenimin. Ve bugüne kadar aslında aldığımız bütün eğitimler. Hadi sen de sor, gel. Bugüne kadar kaç tane eğitim aldın? Hangi okullara gittin? İşte ne biliyorsun? Nakış işlemeyi mi biliyorsun? Örgü mü biliyorsun? İğne oyası mı biliyorsun? Dikiş mi biliyorsun? Dantel mi biliyorsun? <laughs> Güzel yemek mi yapıyorsun? En güzel hangi yemeği yapıyorsun diyorlar mesela. Benim aklıma yemek gelmiyor. Hepsini diyorum. Hepsini. Ben yapıyorsam işte kendi yaptığını, kendi ettiğini iyi kötü, güzel çirkin, doğru yanlış demeden ayrımsız. Kablolar. Nerede benim şarjım? Bak kabloları buraya koyuyormuş. Allah Allah. Seninle birlikte bağlacı yaratıyoruz. O zaman Burası da benim yaşam alanım. Hoş geldin. Evet, pratiklik, pratiklik her zaman tercih ettiğim şeyler. Evet. Aynı anda 15 tane şeyi birden yapma kapasitesine sahip misin sen de? Ya bu yanlış değilse, ya anan, baban, etrafın bir tane iş yap, onu da düzgün yap deyip seni durduruyor olmasa, sen de çok kulak kesiliyor olmasan, çok da kendini budamazsan, gerçekten o 15, 20, 100, gazilyon kapasitelerinle neleri bambaşka yaratır yaşarsın. Yine kendin, yine bedeninle. Serpil'im hoş geldin. Bundan çok daha iyi nasıl olabiliriz? Ve o açtığın kolaylığını, neşeni, ihtişamını gün içinde de kapatma, olur mu? Evet zor. Şanını, şöhretini. Ben ünlü müyüm? Ben de değilim. Olabilir. Ünlü olman değil ki mesele. Senin yürüdüğün, bastığın toprakta bir şanın var. Bir hikmetin var. Bir böyle bir şeyin var ya senin, hediyen var. Senin olduğun alanda şurada. Zannetme dört duvar var. Ötesi burada. Sen neredesin o zaman? Kendini ne olarak durduruyorsun, ne olarak kontrol ediyorsun? Kaç tane tanım kullanıyorsun? Evlat olmak, anne olmak, işte çalışan olmak, patron olmak. Kaç tane varsayıma sahipsin ki hayatını presle iyice sıkıştır ve oksijen girmesin. Olasılık da gelmiyor haliyle. Sonra vay yaşam kötü. O zaman bakış açımız realitemizi yaratıyorsa bugün hayatımızı büyütecek hangi enerji alan bilinç seçimi olabiliriz? Evden çıkmadan ne yapıyorum biliyor musun? Enerji akışlarını çalıştırıyorum. Enerji çekiyorum. Onları serbest bırakıyorum. Bir şeyler bir şeyler yapıyorum böyle şeyler. O zaman sen bugün hangi sihir olabilirsin? Sen bugün bütün evrendeki paranın molekülleriyle ne kadar irtibata geçebilirsin? Ne söylüyor sana? İşin ne söylüyor sana? Bedenin ne söylüyor sana? Neyi yiyebilirsin, ne giyebilirsin, ne seçebilirsin? Ne kadar aslında kendi hayatının kolaylaştırıcısı olup bir başkalarının da hayatını kolaylaştırabilirsin. Ya hiçbir konuda hiçbir bakış açın olmasaydı sen ve hayatın ne kadar eğlenirdiniz? İşinle ne kadar eğlenebilirsin? Parayla ne kadar Evet, parayla ne kadar eğlenebilirsin? Bak bu kornayla ne kadar eğlenebilirsin? Bazıları korna çalıyor diye kızabilir. İşte evet, ne diyorsa aldım kabul ettim. Neyse o. Gerçekten. Dün böyle sette başka bir şeyler açığa çıktı. Bir arkadaş işte başka bir şey söyledi filan. Aa dedim tamam bunu duymalıyım. Tamam şimdi alabilir miyim lütfen filan dedim orada. Hemen soruya geçtim.
Aman canım o da bizi bulmaz ki gibi gibi. Gerçekten her şey seni bulabilir. Sen seçtiğinde her şey sana akın akın herkesten, her yönden, her şekilde gelir. O zaman bugün kendini, sihrini ne kadar açığa çıkarabilirsin? Potansiyellerini ne kadar görünür yapabilirsin? Ne kadar görünür yapabilirsin? Ne kadar görünür yapabilirsin? Ne kadar görünür yapabilirsin? Ve kendini, bedenini güzel, güzelim, çirkinim, öyleyim, böyleyim, boyum kısa, o, bu diye tanımlamasaydın, sen ve bedenin işbirliğiyle, tüm evrenle hangi hayatı, hangi mutlulukları, hangi servetleri, hangi büyük geleceği yaratıp yaşamaya muktedirsin? Ve çok ötesinde ben yine gidiyorum. Yine 15, 16, 17 dakika bir şeyler oldu. Sonra geleceğim. Olmadığı zamanlar yine normal 8'de devam edeceğiz. Tamam mı? Kusura bakmayın arkadaşlar. Lütfen soru sorun ve bütün o paylaşılan araçlar ya da dön dön bir daha dinle. Sonra izin ver sadece. Kendin gün içerisinde bir bak bakalım. Hayatında, bu kontrol olarak değil, hayatında bir şeylere tepki göstermen gerekmeseydi hemen soruya geçseydin, bir şeyi tanımlaman gerekmeseydi, kontrol etmen gerekmeseydi, her an 7/24 soru olsaydın, her şeye ilginç bakış açısı olsa, sınırsız alıp kabul etsen, selam. Ne kadar hayatın büyür? Ve bundan daha iyi nasıl olur? Şimdi başka neler mümkün? Ötesine geçmem için ne gerekecek? Tüm hayatımı büyütecek. Bugün hangi enerji akışları olabilirim? Sen sorma, sen yapamazsın çünkü. Şaka. Alasını yaparsın, olursun ve yaşarsın. Sadece seç, al, kabul et. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hadi eğlenelim.